Sağlık Bakanlığı aşılama programında değişiklik yaptı. Daha önce koronavirüs geçirmiş kişilere yalnızca tek doz biontech aşısı uygulanacak.
Konu son bilim kurulu toplantısında ele alındı. Koronavirüs geçirenlerin aşı için bekleme süresi 6 aydan 3 aya indirildi ve yalnızca tek doz biontech aşısı olmalarına karar verildi.
Hastalığı geçirmiş olan vatandaşlarımız hatırlatma dozu olarak aşıyı hastalığın üzerinden 3 ay geçtikten sonra olabileceklerdir.
Daha önce koronavirüs geçirenlere 2 doz biontech aşısı yapılıyordu. Bilim kurulu sonrası sistem PCR testi pozitif çıkanların ikinci doz randevularını iptal etti.
3 ay geçtikten sonra yapılacak olan bu hatırlatma dozu ile hem kişilerin yeniden varyant virüsler dahil hastalanma konusunda elimiz güçlenecek, hem de koruyuculuk anlamında daha uzun süre hastalığa karşı koruyuculuk süresini kazanmış olacağız.
Henüz Sinovac için alınan bir karar yok. Hastalığı geçirip de Sinovac aşısını tercih edenler şimdilik 2 doz aşı olmaya devam edecek.